Süt pişiriyor.
He. Ne?
Yoğurt çala çala o sant.
He.
Biz mi çok tüketiyor kolay sıcaktan herkes mi? Hep yoğurtlu şeyler yiyor ya sıcakta.
He. Yemeğin yanına yoğurt, ayran, cacık.
Ayran, he, çok çok tüketiyor.
Daha geçen gün yaptın yoğurdu.
on kilo on kilo al.
He.
Hı.
Süt de taze olunca yoğurt da güzel oluyor ama anne ya.
Hı. Şu da keçi sütü.
Şöyle. Keçi inek sütü beraber yapıyorsun.
Atıyorum. Kola şişelerine koyuyorum ya derin dondurucuya böyle birer tane atıyorum.
Kayna diyorsun.
Hı, karıştırıyorum.
Tamam mı anne, kolay gelsin.
Sağ olasın, pişireceğim işte salatalık şey diyorum. Dolaba atacağım cacıklık.
Ha, kışlık.
Büyümüşler ya.
Ha. Niye rendelemiyorsun diye öyle doğruyorsun anne mesela?
Sulanmasın diye.
Böyle daha mı iyi oluyor?
Tabii böyle tane tane oluyor. Kışın güzel oluyor, yaptım ya.
He, Ramazan'da Ramazan'da yedik.
Ramazanlıkta ne güzel oldu. Buzlu buzlu atıyorum. Buzunu çözdürdüm mü sulanır. Buzlu buzlu yoğurdun içine attım mı güzel olur.
Soğuk soğuk değil mi?
Ee,
Küp küp doğruyor şöyle bakın arkadaşlar.
küçük küçük doğruyor böyle.
Şunlar da bizim bahçenin salatalıkları. Dün topladık.
Büyümüşler. Taze.
Tamam mı ama ne kolay gelsin.
Kışın böyle şimdi aldım mı salatalık böyle kokmaz ki.
He, kokusu bayağı her tarafta.
Kokusu bile değişmiyor. Ne güzel kokuyor. Doğradım, hazırladım.
Dolaba girmeye hazır diyorsun yani.
Hı.
Kışlık. Ramazan'da Mamazan'da çıkartıp yiyor arkadaşlar. Bahçemizin fazla gelen salatalığı bunlar.
Ee, yemedim. Kışın da lazım oluyor.
He. Araya gideceğine dolaba koyuyor değil mi anne?
Tabii.
Her sene yapıyor annem böyle. Küçük küçük poşetlere koyuyor.
Öyle koysunlar dolaplarına yaz şeyi. Yaz yapsası kışın böyle güzel olmaz. Diyecekler ki şimdi kışın salatalık yok mu diyecek. Var ama ben kendim elimle yedim.
Var.
Yarısını buna koyacağım, yarısını.
Süt eşim de güzel. Mayalı süt eşi diyor ya. Eskiden süt eşi derdik. Mayalı şimdi mayalı çok güzel.
Yoğurt çalıyor.
Yoğurt çalıyor ha. Sütü koyu görüyor musun maşallah. Bir kase de kaymağını aldım daha sıcak ama.
Hmm.